Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere YouTube kanalınızdaki bannerları telefondan nasıl ekleyebilirsiniz çok basit bir şekilde göstereceğim. Bu aşamaları dikkatlice yaparsanız, her şeyi benim dediğim gibi dikkatli dinlerseniz çok kolay bir şekilde hemen yapacaksınız. Şimdi videoya geçmeden önce YouTube kanalıma abone olmayı, tasro man YouTube kanalıma abone olmayı, haber için bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Gördüğünüz gibi diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. YouTube ile ilgili dire, diğer videolarım da var. Sosyal ağ butonu ekleme, hashtag nasıl eklenir, nedir, logo nasıl yapılır. Hatta banner yapmadıysanız bile banner nasıl yapılır diye videom var. Ee, et, e, yukarıda sağ köşede göreceksiniz. Çıkacak orada. Oradan da ulaşabilirsiniz. İsterseniz kanalımdan aratıp oradan da bulabilirsiniz. Şimdi videomuzun amacı yukarıda gördüğünüz benim logomun olduğu yer ve so- sağ tarafta bildirimleri açmayı unutmayın. Sol tarafta da tasro man yazısı var. Bunu nasıl telefondan ekleyebiliriz onu göstereceğim. Bunu eklemek için ilk önce bizim bir Google Chrome'a girmemiz lazım. Şu anda yapacaklarımızı hepsini dikkatli bir şekilde dinleyin. Yoksa yanlış yapma ihtimaliniz yüksek. Çok kolay bir şekilde yapılıyor ama yanlış yaptığınızda hepsi gidiyor. Şimdi Google Chrome'a giriyoruz. Google Chrome'a girdikten sonra bu sayfa bizi karşılıyor. Buradan oturum açmamız gerekiyor ilk başta. Oturum açmak için de sağ köşede benim logom var gördüğünüz gibi. Buradan oturumumuzu açıyoruz. Oturumumuzu açtıktan sonra bizim çok önemli bir şekilde çok dikkatli dinlemeniz gerekiyor burayı. Burayı yapmazsanız hata yapmanız artıyor. Sağ tarafta, sağ üst tarafta üç nokta var. üç noktaya tıklıyoruz. Buradan masaüstü sitesi var alt tarafta. Masaüstü sitesine tıklıyoruz. Bak üç noktaya tekrar tıkladım. Gördüğünüz gibi masaüstü sitesinin yanındaki mavi tik oldu. O kutu mavi tik olursa doğru yapıyorsunuz demek. Şimdi geri geldim. Gördüğünüz gibi masaüstü gibi gözüktü. Sanki bilgisayardaymışız gibi. Buradan şu tarafa yazmıyoruz. Bu tarafa yazı yazmıyoruz. Şu yukarıda google nokta com adresinin linki yazan yere yazıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Yukarıya yazıyoruz. Burada youtube nokta com yazıyoruz. youtube nokta com yazdıktan sonra git diyoruz. Açılmasını bekliyoruz. Bir dakika. Buraya youtube nokta com yazıyoruz. youtube nokta com yazdıktan sonra bizi sayfasını yönlendiriyor. Biraz yükleniyor şu anda. Yüklenmesini bekliyorum. Eğer oturum açtı, a, açmadıysanız buradan da oturum açabilirsiniz. Sağ üst tarafta oturum aç diyecek. Siz oradan oturum açacaksınız. İşte e-posta adresinizi, şifrenizi girip YouTube kanalınızı da açacaksınız. Açtıktan sonra büyütüyorum ben biraz. Bir dakika.
Sağ üst köşede gördüğünüz gibi log-, logomuz var. Logomuza tıklıyoruz. Buradan kanalımız var. Kanalımıza tıklıyoruz. Biraz küçültüyorum. Bir dakika. Buradan buraya gel, bu ekranı göreceksiniz. Bu kanalınızın ekranını göreceksiniz. Burayı gördükten sonra yukarıda ta-, benim banner'ım var. Sizde bu banner olmayacak. Banner'ın üstüne bir kez tıkladığınızda banner'ın üstüne, banner resminin üzerine tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bekliyoruz. Burası geliyor karşımıza. Sizde, e, YouTube Studio'ya indir ya da Studio'ya git yazacak. Yazabilir. Eğer öyle bir şey yazarsa siz Studio'ya git diyeceksiniz. Sadece Studio'ya git diyeceksiniz. Bu taraf size geri gelecek. Bu tarafa geldikten sonra böyle biraz büyüteceğim. Evet arkadaşlar, büyüttüm. Burada banner resmi var gördüğünüz gibi. Bu resim kanalınızın üst kısmında gösterilir diyor. Buradan değiştir kaldır var. Siz buradan değiştir tıklayacaksınız. Buradan, e, banner resminiz hangisi ise, mesela ben şu anda sadece gösterme amaçlı bunu seçtim. Onu seçeceksiniz. Gördüğünüz gibi eğer banner fotoğrafınız, e, boyutu aynı olmazsa, doğru olmazsa böyle hata veriyor. Gördüğünüz gibi burada da boyutu ya-, yer alıyor. iki bin kırk sekize çarpı bin yüz elli ikiye piksel olması gerekiyor diyor. Buradan değiştiriyorsunuz, banner'ı ekliyorsunuz. Sonra ekledikten sonra sağ üst tarafta yayınla var. Bu yayınlaya basmazsanız kabul etmeyecek ya da olmayacak. Yayınla dedikten sonra resminiz yüklenmiş, banner'ınız oluşmuş olacak. Bugünlük videomuz bu kadardı. Diğer videolardan da haberdar olmak için bildirimleri açar ve abone ol butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Diğer videolarımı da göz atmayı unutmayın. Bye, görüşürüz.